Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Ben astroloğunuz Duygu Demir. Billur T V'ye hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Nisan ayını konuşacağız hep beraber. Bütün burçlar için etkili olan genel gökyüzü geçişlerini konuşacağız. Önce ayın genelini şöyle bir beraber özetleyelim istiyorum. Sonrasında size en önemli günlerle ilgili tüyolar vereceğim. Bazılarına diyeceğim ki bugünler girişimler için çok güzel, bunları değerlendirelim. Bugünlerde dualarımız, dileklerimiz hayat tarafından daha net duyuluyor. Bu anlamda değerlendirelim. Bazılarında da diyeceğim ki aman sakın buralarda harekete geçmeyelim, kanma kandırılma ihtimalimiz daha yüksek. O yüzden alın takvimlerinizi elinize. Her birinizi etkileyecek genel geçişler bunlar ve bahsedeceğim tarihleri ufak ufak not almayı unutmayın. Tabii ki biliyorsanız, biliyorsunuz daha, eğer ki daha uzun vadeli olarak tarihler ne var ne yok diye öğrenmek isterseniz arada bir gösteriyorum zaten size. Kova Çağı kitabımda bütün yılı tarih tarih bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, başlayalım şimdi hemen Nisan ayını konuşmaya. Bu aya Terazi burcundaki dolunayın etkisiyle başlıyoruz. İlişkiler mercek altında, ilişkilerde sağduyu gerekli diyen bir etkileşim var. Ayın ilk on gününde geçerli olan denge ve uyum yaratmak, daha sağduyulu, daha sakin, daha diplomatik, daha nazik yaklaşmak ilişkilerde bizi daha ileriye taşıyacak olan adımlar olacak. Ha, bunda biraz zorlanacak mıyız? Evet, birazcık sağduyulu davranmakta zorlanabiliriz. Çünkü gökyüzünde koç enerjisi aktif olacak bir yandan. Tek başına fevri, kendi istediği şekilde ilerlemek isteyen, inisiyatif almak isteyen güçlü bir enerji aktif olacak gökyüzünde. Ne zamana kadar derseniz ayın on birine kadar dengeyi yaratmak önemli. on birinde Koç burcundaki yeni ay ile beraber bazı şeyleri böyle yıkarak, değiştirerek kökten bir dönüşümün peşinden gidiyor olacağız. Başlangıçlar yapacağız, harekete geçeceğiz, kendi sözümüz geçsin isteyeceğiz. on bir Nisan'daki, daha doğrusu on ikisinde, on ikisi sabaha karşı olan yeni ay ile beraber. Akabinde on dokuz Nisan'a kadar gökyüzündeki ko- koç enerjisi devam edecek. Ee, ve bu koç enerjisiyle beraber de aktif ve dinamik ve harekete geçen halimiz de devam ediyor olacak. on dokuz Nisan sonrasındaysa elimizdeki kaynakları korumaya daha fazla özen göstereceğiz. Sakin kalmak, istikrarlı ilerlemek, daha güvenilir olanın peşinden gitmek, sabit ve sabırlı olmak daha fazla ön plana çıkacak on dokuz Nisan sonrasında. Yani eğer ki bu, bu ayın içinde yapmak istediğimiz girişimler ve başlangıçlar var ise, ortaklıklar söz konusu ise ayın ilk on günü içinde ortaklıklarda ve ikili ilişkilerde daha sakin, daha sağlam kararlar daha önemli olacak. Başlangıçlarımız için on bir Nisan ve akabindeki on günü değerlendirelim. on bir on iki Nisan, on iki Nisan ve akabindeki on günü değerlendirelim.
Daha sakin, daha istikrarlı, güvenilir bir şeyler ilerlesin istiyorsak da on dokuz Nisan sonrasını daha fazla değerlendirelim derim. Şimdi ayın daha detayına girelim beraber. Evet, hemen ayın başında Ee, yaklaşık olarak bir altı Nisan arasındaki zaman diliminde Güneş ve Venüs beraber, Mars ile Kuzey Ay düğümü beraber ve ikisi birbirini olumlu şekilde tetikliyor. Hemen ayın başındaki ilk altı gün içinde ee, daha sakin, daha sabırlı, ilişkilerde denge ve uyum gerektiren dönem. Evet, bu devam ediyor. Bir yandan da ama kendimiz, isteklerimiz, girişimlerimiz için farklı alternatifleri değerlendirerek en uygun seçeneği bulup harekete geçme isteğimiz ve enerjimiz var. Bu ayın ilk yirmi günündeki, yirmi üç günündeki enerjilerin bir kısmı da aslında alternatif arasından, alternatifler arasından doğrusunu bularak harekete geçme teması. Ayın ilk altı gününde kadınlardan, sosyal çevremizden daha çok destek alabiliriz. İtibarımızı güçlendirecek olan atılımlarda bulunabiliriz. İlişkiler söz konusu olduğunda çok hızlı, fevri, aceleci, hadi hemen başlasın, hemen adını koyalım, hemen harekete geçelim diyen bir yanımız olacak. Var olan ilişkilerde, devam eden ilişkilerde ise de ama ben böyle istiyorum, hadi benim dediğim gibi yapalım diye biraz daha kendi isteğimizi ön plana çıkartıyor olacağız. Bu enerji aynı zamanda itibarımızı güçlendirecek olan anlık fırsatlar, imkanlar getirecektir. Ama unutmayalım, Koç enerjisi her zaman için öncü enerjidir, hızla parlayan ama istikrarı yakalamakta birazcık daha zorluk getiren durumları getirir. Yani hızlıca büyütmek istediğimiz girişimler ve fırsatlar için şahane ama kalıcılığını yakalamak için daha sonra biraz daha fazla emek harcamamız gerekebilir. Ayın ilk altı yedi günündeki özellikle girişimlerimizde. Bu dönem aynı zamanda estetik, güzellik, kişisel imajımızı değiştirmek ve yenilemek anlamında daha istekli, daha arzulu, daha hızlı harekete geçmek istediğimiz bir zaman dilimi olacaktır. Biraz daha fazla böyle kesmeli biçmeli operasyonlar ya da işte daha iğneli dokunuşlar yaptırmak isteyebilirsiniz. Eğer ki e, mesela dövme yaptırmak istiyorsanız falan aslında gayet güzel bir geçiştir. Yine de eğer ki dış görünüşünüzle ilgili değişimler yapmak istiyorsanız bu dönemde, çünkü dürtülerimiz çok hareketlenecek bu anlamda, gözlemci kalın ama on dört Nisan'da Venüs Boğa burcuna geçiyor. Sonrasındaki zaman dilimini değerlendirin derim her durumda. Ee, yine aynı dönemler bize birazcık daha parayı hızlı harcatır. Kendi keyfimiz, konforumuz, istediğimiz şeyler için daha hızlıca, daha düşünmeden, daha fevri hareketlerle para harcamaları yapabiliriz. Sonrasında pişman olacağınız harcamalar yapmayın derim. Çünkü sonra dönüp baktığınızda ah para su gibi gitmiş diyebilirsiniz bu zaman dilimi içinde sevgili arkadaşlar.
Evet, daha sonrasında ayın dördünde, dört Nisan tarihinde Merkür de Koç burcuna geçiyor. Artık dalgın zihin, yani düşünüyorum ama karar veremiyorum. Hangisi benim için daha iyi emin olamıyorum dediğimiz, biraz daha çabuk etki altında kaldığımız dönemler bitiyor. Zihnimiz inanılmaz derecede kıs, keskin, hızlı ve dinamik bir şekilde çalışmaya başlıyor. İlham dolu bir haldeyiz. Çok fazla çok fazla şeyi aynı anda düşüneceğiz. Belki sabah karar verdiğimiz şeyden akşama vazgeçme gibi bir enerjimiz olabilir. Biraz maymun iştahlı bir yanımız olabilir. Ama bu dönemler aynı zamanda aslında ezoterik astrolojide Merkür e, Koç burcunun yöneticisi ve Merkür Koç burcunda olacak. Ezoterik astrolojide bize Merkür diyor ki aslında Yaradan'ın ilhamını, enerjisini dünya planına indirmek için. Yani neden bunu yapmıyoruz ya diye yeni fikirleri ortaya koymak için mükemmel bir enerji Merkür Koç burcu enerjisi. dört Nisan'da geçiyor. on dokuzuna kadar burada olacak. dört Nisan on dokuz Nisan arasındaki zaman diliminde aklımıza gelen fikirleri eğer ki hızlıca harekete geçiremiyorsak dahi bir yere not alalım. Kesinlikle ve kesinlikle karşılığı vardır bir hayatımızın içinde bir dönemde. altısından sonra yavaş yavaş artık yeni ayın etkisine doğru geçmeye başlıyoruz. Yani ayımız yavaş yavaş kapanış fazında. altısı ile on iki Nisan arasındaki zaman diliminde, özellikle de son iki üç gününde, yani dokuz, on, on bir Nisan tarihlerinde yeni başlangıçlar yapmak yerine var olanı gözlemlemek daha iyi gelecek bize. on iki Nisan'daki yeni ay zaten enerjimi hızlandır, enerjimizi hızlandırıyor olacak. Özellikle arada sekiz ve dokuz Nisan tarihlerinde sevgili arkadaşlar öyle bir geçiş var ki gökyüzünde hem enerjimizin daha çabuk dağıldığını görebiliriz. Dikkatimiz dağılır, enerjimiz dağılır, elimizi kolumuzu kaldırmak, toparlamak istemeyiz. Kararsızlık olabilir, istikrarsızlık olabilir. Tamam, bunlarda hiçbir sorun yok ama diğer yönüyle bir Neptün balığın baskısı olacak işin içinde, çünkü diğer yönüyle bu bize aslında kanma, kandırılma, gizli konular, perde arkası oyunlar, skandalların ortaya çıkması, daha sahtekarlık gibi enerjileri de gösteriyor. Yani aslında kime, neye, hangi duruma nasıl inanacağımıza birazcık daha temkinli yaklaşmalıyız. Salgın, hast- salgın hastalıklar ve bağışıklıkla ilgili olarak zorluklar ve problemlere işaret eden bir geçiş bu. Sağlığımız için özellikle tedbirli olalım. Aynı zamanda zehirlenmelere daha açık. Yani bu bir gıda zehirlenmesi olabilir, alkolle bağlantılı bir durum olabilir. Bu iki tarihte yediğimize içtiğimize daha çok dikkat edelim. Bilmediğimiz yerlerde bilmediğimiz kişilerle çalışmayalım. Mistik konular, spiritüel çalışmalarda daha skandalların ortaya çıkması enerjisi var. O yüzden bilmediğimiz kişilerle lütfen herhangi bir çalışma yapmayalım. Daha büyük, daha büyük çapta incelediğimizde aslında dünya astrolojisinde bu böyle faili meçhul işte cinayetler falan gibi daha böyle skandalvar durumların tohumlarının atıldığı zaman dilimini anlatır bize. O yüzden dünya çapında da birazcık bizi zorlayan haberler, enerjiler alabiliriz. Bir tık daha bağımlılıklarımızın arttığını görebiliriz. Burada bağımlılıkları çok geniş tanımıyla kullanıyorum. Yani bazen çocuğumuzun bilgisayar oyununa daha bağımlı davrandığını görebiliriz. Bu iki gün onu onun başından kaldırmak mümkün değil gibi bir enerji var sevgili arkadaşlar. Evet, on bir on iki Nisan tarihlerinde yeni ay zamanı ve hemen öncesinde Venüs-Plüto karesi var. İlişkilerde tutku çok daha fazla ön plana çıkıyor. Heyecanla, tutkuyla başlamak istediğimiz ilişkiler, durumlar, çekilmeler olacaktır. Auramız çok daha geniş olacak. İstediğimiz kişileri çok daha rahatlıkla etkileyebiliyor olacağız. Aynı zamanda tabii ki de e, ikili ilişkilerimiz içindeki diplomasi ve dengeyi birazcık daha bozacak bir etkileşim yine bu. Biraz daha gerginliklere açık. Artık Merkür de Koç burcunda olduğuna göre kendi sözünü geçirmeye, tartışmalara açık olan bir enerji var bu dönemin içinde. Zaten videonun en başında da dedim, ayın ilk on günü on iki günü biraz daha ilişkilerle ilgili temkinli olmamız gerekiyor her durumda. Bu Venüs-Plüto etkileşimi dış görünüşümüzle değişim yapma isteğini tekrardan tetikleyecek. Dönüştürme ihtiyacı, dönüştürme isteği getirir çünkü bize. Bu anlamda da tetikleyici olacaktır elbette. Ee, bazen kadınlarla olan ilişkilerimizde de ufak pürüzler, güç savaşları, herkesin kendi sözünü geçirmeye çalışması gibi bir durumu da karşımıza çıkarabilir. Mesela kadın yöneticilerimiz var ise dişil enerji diyeyim ben buna, dişil bir enerjiyle daha fazla rekabet etme enerjisini getirecek bize. Eğer ki rahim, yumurtalıklar, genital bölgeyle ilgili belki uğraşılarınız sizi zorlayan şeyler var ise sağlık anlamında tetikleyici bir unsur olarak çalışacaktır. Dikkatli olalım sevgili arkadaşlar. Evet, on iki Nisan'da sabah saatlerinde, sabah beş otuz birde Koç burcunda yeni ayımız meydana geliyor. yirmi iki derecede olacak bu yeni ay. Ee, yeni ay esnasında Jüpiter'den ve Mars'tan desteğimiz var ama Plüto'dan zorlu açılarımız var. Mars'ta Neptün'le kare açılarda. Sabit yıldızlarına baktığımızda da, baktığımızda da Baton Kaitos varmış ve Acamar, Akamar sabit yıldızı varmış. Şimdi bu ikisine baktığımızda aslında harekete geçmek, dinamik bir şekilde başlangıç yapmak ve kendi kurallarımızı koymak, inisiyatif almak için oldukça olumlu. Girişimcilik enerjisi, enerjisi için oldukça uyumlu. Ancak bu dereceler geçtiğimiz bir buçuk sene, yani pandeminin başından beri, iki bin yirminin başından beri sürekli tekrar tekrar tetiklenen dereceler. O yüzden özellikle Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak burçları ya da yükseleniniz ya da ay burcunuz buralardaysa, daha ilgileniyorsanız haritanızla iki bin yirminin başından beri içten, içten içe Bir yandan mücadele ettiğiniz meselelere yeni bir dokunuş, artık benim burayı dönüştürmem, değiştirmem, bitirmem gerekiyor. Kendimi düşünerek başlangıç yapmam gerekiyor dedirten bir enerjiyle dolup taşıyor olacaksınız. Tabii ki Mars-Neptün kareleri aktif olduğu için halen daha başlangıcı istediğiniz gibi yapmakta zorlanabilirsiniz. Burçlarımız bunlar değilse de haritamızdaki bir alanda tetikleniyor olacak. Yani hepimiz belli konularda artık ben istediğim gibi gücümle, enerjimle, dinamik bir şekilde kendi rotamı oluşturmak istiyorum. Kendi sözümü geçirmek ve cesaretle risk almak istiyorum diyeceğiz. Ancak birazcık daha halen daha çevremizde oyunlar oynandığını, krizler olduğunu görebiliriz. Ben bu dönemin biraz daha baskı unsuruyla beraber çalışacağını düşünüyorum. Dünya astrolojisi açısından baktığımızda da aslında vefat oranları, ölüm oranları ile ilgili can sıkıcı haberlerin artabileceğini, bizim ülkemizin kendi Satürn'ümüzü de tetiklediği için müttefikle olan ilişki, müttefiklerimizle olan ilişkilerimiz ya da aslında muhalefet ve ana parti arasındaki ilişkilerin de birazcık daha zedelenebileceğini, liderlerin sert çıkışlar yapabileceğini düşünüyorum. Özgürlük alanımızla ilgili tamamen eskiye dönüş, yani Ocak-Şubat aylarındaki kadar büyük bir özgürlük kısıtlaması olmasa dahi tekrardan kurallar ve düzenlemeler gündeme gelebilir. Aslında terazi dolunayı ile beraber ufaktan tetiklenmeye başlıyor ama on bir on iki Nisan yeni ayı birazcık daha fazla bence zorlu ve etkili. Öfkeli çıkışlar bizi zorlayacaktır. Bu dönemi iyi yönetelim çünkü yılın en önemli, en kritik ilişkilerimizin nereye gideceğini belirleyen etkilerinden biri. Koç burcu dediğimizde her zaman karşımıza e, askeriye, askerle ilgili konular, e, silahlar, metaller, işte makineler, e, ondan sonra cerrahi işler gibi temalarda ya da madenler gibi temalarda karşımıza çıkmalı. Yine bu temalarla ilgili belki bizleri zorlayan bazı konular dünya gündemi ve Türkiye gündemi açısından karşımıza çıkabilir. Ee, yine de Jüpiter'in desteği var, Mars'ın desteği var. Ee, kendimize bir alternatif çıkış yolu bulacağımızı düşünüyorum. Takıntılı davranmazsak, öfkeli davranmazsak takıntılı e, çıkış yolumuz var kesinlikle sevgili arkadaşlar. on dört Nisan'a geldiğimizde akabinde artık Venüs Boğa burcuna geçiyor. E, bu hızlı dönüşüm ve değişim enerjilerinden sonra her birimize para, ilişkiler ve yeme içme, rahatlık, konfor anlamında daha bildiğimiz yoldan ilerleme, istikrar ve güven isteği getiriyor. Önce bir köpüreceğiz, bu başlangıçları yapacağım ama nasıl yapacağım diyeceğiz. Sonrasında yavaş yavaş durulmaya başlayacağız sevgili arkadaşlar. Güzellikle ilgili her türlü müdahale için çok çok daha uygun. Yatırım enerjisi için çok daha uygun. Size birkaç tarih vereceğim. Bu tarihlerde çok hızlı kararlar ve hızlı değişimler var diye. Belki buraları kalıcı yatırımlar için değerlendirmek istemeyebilirsiniz ama on dört Nisan sonrası ilişkilerimiz güzelleşiyor.
Özellikle on beş on sekiz Nisan arası Güneş, Jüpiter ve Mars'tan destek aldığı için o Koç'un yeni ayın getirdiği yoğun duygulardan sonra daha önümüzü gören toplantılar, ticari anlaşmalar, ticari girişimler, yolculuklar, eğitimler, seyahatlerle ilgili konularda daha rahat başlangıçlar yapan bir halde bulacağız kendimizi. Hukuki konularda da daha desteklendiğimiz bir dönem olacak kesinlikle. Akabinde on dokuz Nisan'da önce sabaha karşı, e, sabaha karşı saatlerinde Koç burcunda Merkür ve Güneş bir aradalar. Merkür, e, içsel gezegenler, inferior pozisyondaki gezegenler retro hareketteyken aslında tam cazimi pozisyonda oluyorlar. Bu bir tam cazimi değil ama yine de Merkür ve Güneş beraber olacak. Sabah erken saatlerde beş sularında kalkabilirseniz belki uyanıp bir dua etmek için, dileklerinizi hayata göndermek için güzel bir etkileşim ve destek olacak. Sonra ikisi birden sırayla on dokuz Nisan'da günün içinde Boğa burcuna geçiyor ve artık hepimiz için biraz daha sakinleme, biraz daha yavaş ilerleme, parayı düşünme, yani başlangıçlar yapayım, hadi harekete geçeyim bir kenara kalıyor artık. Daha fazla para, istikrar, konfor, rahat ve kendi düzenimizi olabildiğince var olduğu şekliyle koruma enerjisi geliyor hayatımızın içine. yirmi üç Nisan'da Mars'ımız burç değiştiriyor, Yengeç burcuna geçiyor. yirmi üç Nisan on bir Haziran arasındaki zaman diliminde risk alma, alternatifleri değerlendirme enerjisini biraz daha azaltıyoruz. Ailemiz, sevdiklerimiz, yuvamız, yuvamızın içindeki dengeyi ve düzeni koruma enerjisi daha fazla ortaya çıkıyor. Yengeç burcunda Mars Yengeç burcunu çok sevmez. Direkt ve net hareketleri bir kenara bırakıp birazcık daha bazı şeyleri dolaylı yoldan çözümlemek isteyeceğiz gibi duruyor. Ee, özellikle sevdiklerimizi koruma enerjimiz artıyor olacak. Ancak bunu yaparken tabii ki aile içindeki tartışmaları da bir tık daha arttıran bir görünüm olacak. Mars Yengeç burcundayken Türkiye'nin yükselen burcunda hareket eder ve Mars aslında çok da sevimli bir gezegen değil. Geçtiği alanda, geçtiği yerde hırgür çıkartan bir gezegen. Demek ki e, yükseleni dünya haritasında Türkiye'nin yükseleni Türkiye'nin halkı, yani bizler demek. Mars buradan geçtiğine göre demek ki birazcık daha tetikte olacağımız, biraz daha tartışmalara açık olduğumuz, doğru yolu bulmaya çalışacağımız ve belki kendi görüşlerimizi, kendi milliyetçi yanlarımızı daha fazla ortaya çıkarttığımız bir enerji olacak. Temkinli yaklaşmakta, birbirimizle olan ilişkilerimizde daha toleranslı olmakta fayda var. Bence aile içinde de aynı şekilde yine. Daha net, daha direkt değil, dediğim gibi daha böyle dolaylı hareketlerde olacağız. Mars'ın geçtiği alanlarda genelde sağlıkla ilgili de tetiklenmeler yaşarız. Mide bölgesi, rahim veya göğüsler gibi bölgelerde birazcık daha tetiklenmelerimiz olacaktır gibi duruyor. Yine yirmi üç Nisan civarında yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Nisan üçünde beraber Merkür ve Venüs ikisi de önce Uranüs'le kavuşum yapıp sonra Satürn'e kare açı yapacaklar. İlişkilerde, parada, para konusunda ve ekonomik alanda birazcık daha istikrarsızlık enerjisidir bu. Para piyasalarında hızlı değişimler, bireysel hayatlarımızdaysa da hızlı harcamalara işaret edebilir. Öte yandan güvenli bildiğimiz, sağlam bildiğimiz alanlarda anlık değişimler karşımıza çıkacak ve kurallarımız yıkılacak. O yüzden tam da dolunaya doğru gidiyoruz, Akrep dolunayına doğru. Burada daha hızlı ve fevri açıklamalar ve konuşmalara açığız. Gördüğünüz üzere Nisan ayı böyle haldır haldır hareketli bir ay, birazcık daha düzeni değiştiren ve hayatlarımıza bakış açımızı değiştiren bir ay. Şimdi ayın sonunda yirmi yedi Nisan'da sabah erken saatlerde altı otuz ikide Akrep Burcu'nda bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay sevimsiz bir dolunay arkadaşlar. Koç'taki yeni aydan daha sevimsiz aslında bakarsanız. İki sebebi var bunun. Birincisi bu bir süper dolunay. Yani ayın perigeik pozisyonunda olduğu, dünyaya daha yakın, kendi ekseni içinde dünyaya en yakın olduğu dönemde yaşayacağımız bir dolunay. Gökyüzüne baktığımızda kocaman göreceğiz ayı. Süper dolunay diye geçiyor. Haliyle bunun bir hesabı kitabı yoktur ama perigee olduğunda, süper dolunay olduğunda olayların daha fazla etkili olduğunu görürüz. Dolunay zaten bazı şeylerin kabak gibi ortaya çıkması demektir. Bütün ışığını görürüz ayın. Demek ki ayın sonunda parayla ilgili konularda e, özellikle finansal krizler, ilişkiler, ilişkilerdeki tutku boyutu, belki ilişkilerdeki entrikalarla ilgili olan konularda yine akrep teması olduğu için ölüm, kalım, vefat sayıları, oranları gibi konularda, para piyasaları ile ilgili konularda beklenmedik olaylar, krizler, aniden oluşacak durumlar karşımıza çıkacak. Biz bu olayları ilk defa yaşamıyoruz. Aslına bakarsanız geriye dönüp baktığınızda hatırlarsanız hayat döngünüzü, örneğin iki bin yirmide Ekim sonunda biz buna benzer bir temayı ufaktan yaşadık. Ya da Ocak sonu Şubat başında bir benzerini yaşadık. Birebir aynı olay değil ama benzer temalar, benzer kişiler, benzer durumlar ve duygular karşımıza çıkacak her durumda. Akrep sır demektir, gizli konular demektir, okült konular demektir. Demek ki beklenmedik sırların ortaya çıkma ihtimali var. Bu tarihlerde yirmi altı yirmi yedisinde, çok pardon yirmi altı yirmi yedisinde tabii şey oluyor, e, Plüto durağan harekette oluyor. Akabinde de hemen retro harekete geçecek. Plüto akrebin modern yöneticisi ve Plüto yine sırlar ve sırlarla gelen dönüşüm, ölüm, kalım, bir şeylerin geride bırakılması demek. Yine bir plütonik etki var karşımızda bu durumda. Hepsi birden bize ne diyor arkadaşlar? Kambalya yıldızı falan var işin içinde. E, Menkar yıldızı var Venüs'le Merkür'le beraber. Bizi değiştirecek, hayata bakış açımızı değiştirecek, bazı sırların ortaya çıkacağını, Radikal durumların oluşacağını söyleyebilirim her durumda. Kimler için daha etkili? Akrep, Boğa, Kova ve Aslan burçları için hayatlarınız değişiyor. Çok büyük farkındalıklar yaşıyorsunuz. Ee, büyük ihtimalle ilişkiler dengesi ve dönümü önemli olacak sizin için buralarda. Bir krizle aniden fark etmeyle değişeceksiniz, dönüşeceksiniz. Parayla ilgili konularda çok beklenmedik harcamalar ve bir anlık anlık ortaya çıkan krizler tabii ki söz konusu olabilir. Yine hatırlatayım, vefat oranlarıyla çok bağlantılı. Ee, burada e, aynı zamanda tabii ki akrep hapishane suç temasıyla bağlantılıdır. Bunlarda da karşımıza suç oranlarının yükselmesi gibi bir temada söz konusu olabilir. Aynı zamanda bu geçiş tabii ki boğa hattını da tetiklediği için Uranüsyen bir şekilde doğa olaylarını, doğal afetleri ve biraz daha deprem riskini karşımıza çıkartıyor her durumda. Ee, bu dönemlerde bu dolunayla beraber Türkiye'nin güneşi tetikleniyor. Demek ki bizim de aslında ülkemizin genelini etkileyen, liderliği etkileyen, para piyasalarını etkileyen çok ani, fevri, e, hızlı konuşmaların olduğu, fazla karar, kararların hızlıca değiştiği radikal bir dönemin bizi beklediğini söyleyebilirim. Dolunaya doğru olan birkaç gün ve tabii ki akabindeki on gün. Yani ayımızı böyle yoğun etkilerle tamamlıyoruz. Nisan ayı biraz da uzunca anlattım size. Nisan ayı çok dolu dolu bir ay. Birçok konuda değişimi, dönüşümü getiren bir ay. O yüzden bence daha böyle gözlemci kalmaya çalışarak ilerlemenin avantaj getireceği bir ay. Yine de akacak kan damarda durmuyor biliyorsunuz. Bazı şeyler de takır takır olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, ayın sonuna geldik. Videonun sonunda minik bir e, size hatırlatma, bilgilendirme. on iki Nisan'da temel seviye astroloji eğitiminde yeni sınıfım açılıyor. Eğer ki eğitime katılmak isterseniz beni biliyorsunuz zaten YouTube'dan ya da Instagram'dan veya danışmanlık hatlarımdan bana her zaman ulaşabilirsiniz, bana ve asistanıma. Hepinizi öpüyorum. Mayıs ayında tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler.